Şimdi Ali Babacan 2 gün önce o da Murat Sabuncu'ya konuşuyor. Gezi ile alakalı açıklama yapıyor. Ne diyor? Erdoğan Gezi'de kimseyi dinlemedi diyor.
O gün Başbakanın Erdoğan'ın Gezi ile alakalı tamamen gözünü karartıp diğer hiç kimseyi dinlemeden bir sürü bir şeyler yaptığı dönemde hem içeride ne mücadele verdik, bir de ben basına açık ne söyledim bakın.
Şimdi kocaman bir yalan. Bir kere onu baştan söyleyeyim. Erdoğan Gezi'de kimseyi dinlemedi sözü kocaman bir yalan. Erdoğan Gezi'de Gezi eylemini başlatan kişileri temsilen bir grupla görüştü. Yaklaşık 3-4 saat falan görüştü. Gelin bakalım ne istiyorsunuz dedi. Madem hani masum gençlerin yaptığı bir eylemdi, Mustafa o görüntüleri tekrar getirsin, o masum gençler nasıl böyle bir masumiyet kılığı altında eylem göstermişler, o görüntüleri bir kez daha hatırlayalım. Nasıl yağmaladıklarını, nasıl yakıp yıktıklarını bir kez daha görelim. Bunlar gittiler Tayyip Erdoğan'ın karşısına oturdular. Ne istiyorsunuz dediler, dedi Erdoğan. Bunların ilk şartı 3. köprüyü yapma dediler. İlk şart. Allah Allah. Ya Gezi'de bir eylem var. Masum bir eylem. Hani gençler çıkmış ya ağaçları korumak için bir eylem yapıyorlar ya. Bu 3. köprüyle ne alakası var? Bizim şartımız bu. Ya yıkıp yakmaya devam edeceğiz ya da o köprü yapılmayacak. Başka? Avrasya yapılmayacak. Başka? Ne bileyim Osman Gazi yapılmayacak. Ya işte bunları bazılarını da atıyorum. Yani böyle şartlar sundular. 3. havalimanı yapılmayacak dediler mesela. İstanbul şu anda yapılan havalimanının yapılmasını istemiyoruz diye Erdoğan'ı dayattılar. Bunlar kiminle konuştuğunun farkına varmamışlardı herhalde o sıra. Herhalde artık biz Erdoğan'ı alaşağı ettik. Biz ne desek onu yapacak gibi düşünceyle, çünkü o dönemde Erdoğan bir yurt dışındaydı. Türkiye'deki bazı siyasetçiler, buna Abdullah Gül de dahil, Bülent Arınç da bunlardan birisiydi. Mesaj alınmıştır diye açıklama yaptılar. Mesaj alınmıştır. Ve Erdoğan yurt dışına dönmeden önce, bakın ben size bir şey söyleyeyim. İyi bildiğim bir siyasetçi. O dönemde Erdoğan'ı havaalanında karşılıyor. Efendim diyor, durum ciddi.
Nasıl ciddi? Geri çekilmemiz lazım diyor. Biz burada siz yokken Türkiye'de Sayın Abdullah Gül, ben birer açıklama yaptık. Mesaj alındı dedik. Ne olursunuz siz de böyle mesaj alındı, gençlerimizin yanındayız deyin. Mesele kapansın dediler. Ya nasıl oluyor? Şu görüntüleri Tayyip Erdoğan yani var gücüyle bütün her şeyi elinin altında. Her şeyi izliyor, her şeyi görüyor. Yurt dışında oldu diye, yurt dışına gitti diye bir şeyin farkında olmuş olan, bir şeyi fark etmemiş olamaz değil mi? Her şeyi biliyor. Sonra Tayyip Erdoğan kürsüye çıkıyor. Havaalanındaki o konuşmasını hatırlayın. Kürsüye çıkıyor. O benim dediğim şahıs, kabinenin de en etkili, özgün ağırlığı olan isim. Eller böyle Tayyip Erdoğan'dan bir geri adım bekliyor. Geri adım atmasını bekliyor. Yani Tayyip Erdoğan da çıksın, bunlar gibi şey desin. Mesaj alındı. Öyle bekliyor. Neyse Tayyip Erdoğan konuşmaya <laughs> başlıyor. Bizimki böyle aman efendim yaman efendim Tayyip Erdoğan gürlüyor. Lan diyor yıkıyorlar, yakıyorlar. Bunlara, bu papuçlara, çapulculara diyor meydan bırakmayacağız diyor. Bakıyor ki bu hani mesajı alan şey var ya, AK Parti'de özgün ağırlığı olan isim. Allah Allah, Tayyip Erdoğan kendi istediği gibi konuşmuyor. Bakıyor bir de tabandan bir şey var, karşılık var. Yavaş yavaş dönmeye başlıyor. Tayyip Erdoğan'ı o da alkışlamaya başlıyor. Tabii nasihatleri havada kalıyor. Sonra Erdoğan'ın haklı olduğu anlaşılıyor. Bu isimler gidiyorlar ya Erdoğan'a. Hani biz geldik, bizim dediklerimizi yapacaksın diyorlar ya. Erdoğan da bunlar oradan kovalıyor. Defolun gidin diyor. Ben size papuç bırakmam diyor. İşte o dönemde Ali Babacan'a soruyorlar. Ne diyorsunuz efendim bu gezi olaylarında? Ali Babacan bugün Murat Sabuncu'ya açıklama yapıyor. Bir bakın ne diyor? Sonra geçmişe gidin. Hani diyor ya burada Erdoğan Gezi'de kimseyi dinlemedi diye. Bakanları da dinlemedi. Sonra iddialı bir konuşma yapıyor. Diyor ki o dönemi karıştırın bakalım. Ben ne demişim, başkaları ne demiş, çıkarın ortaya diyor. Abi biz de çıkardık kardeşim. Buyurun izleyelim.
Gezi konusunda bayağı hani özellikle gençlerin o dönem herkesin o yaşanan şiddet görüntüleri, o diğer şeyler hani orada mesela sizin
Tabii ki. Yani mesela arşivi tarasınlar. O günkü hükümetteki kaç tane bakan var? 25 tane bakan içerisinde Gezi ile ilgili ben ne söylemişim? Hepsi kayıtlarda. Açsınlar baksınlar. Şimdi ayrı bir Gezi faslı açmayalım yani. Hani anlatabilirim uzun uzun da. O gün Başbakanın Erdoğan'ın Gezi ile alakalı tamamen gözünü karartıp diğer hiç kimseyi dinlemeden bir sürü bir şeyler yaptığı dönemde hem içeride ne mücadele verdik, bir de ben basına açık ne söyledim bakın. Sayın Başbakanımız bizzat gerçekten çok da zaman ayırarak grup grup sabahlara kadar herkesi dinledi.
Evet.
Bütün görüşleri aldı. Kaygıları, endişeleri, talepleri, arzuları, beklentileri, varsa eğer korkuları, bunların hepsini farklı grupların temsilcilerinden dinledi. Ve nihayetinde de biliyorsunuz bir yargı süreci zaten var. Bu yargı sürecinin bir tamamlanması gerekiyor. Arkasından belki halkın bu konudaki görüşü de alınarak nihayetinde bir sonuca doğru gidiyor.
Kamuoyu yoklaması yapılarak.
Yani ümit ediyoruz ki yani Sayın Başbakanımızın, hükümetimizin bu gayretleri, bu yaklaşımı karşılığını bulur. Kolay değil bir ülkenin hani başbakanı gözünü karartmış bir şey yapıyor, siz bakan olarak farklı konuşuyorsunuz. Kolay değil. Ben bunu yıllarca yaptım ya. Hepsi kayıtlarda yani. Hepsi arşivlerde. Hatta geçen bir grup gene genç arkadaş getirmiş benim Gezi ile ilgili söylüyor. Ya dediler, baktık dediler bu arşivlerden. Ya siz Gezi ile ilgili neler söylemişsiniz o dönemde dediler yani. Hem hükümette bakansınız hem de bunları söylüyor. Tabii dedim. Ben doğruyu söylemiyorum. Yani konuştum, doğruyu söylemek zorundayım yani.
içeride de mücadele vardı diyorsunuz değil mi Gezi sırasında sizin?
Hem nasıl? Ya içerideki mücadele sadece ben değil ya. Bakanların tamamı neredeyse. Durduramadık yani. Gözünü kararttı, durduramadık. Yani değişik bir psikolojiye girdi. Yani onu zaten 2013 dönüm noktası biliyorsunuz. Sadece yani 2013'ten sonra Türkiye'de o gün bugündür her şey kötüye gidiyor yani. Şimdi özellikle bu illegal örgütler tabii işin hem görüntüsünü anlaması zor hale getirdi. Özellikle dış kamuoyu açısından olsun, kendi iç kamuoyu açısından olsun. Ve işin şiddet boyutu tırmanınca da tabii haliyle bizim hükümet olarak yani şiddet karşısında boyun eğme, şiddet karşısında geri adım atma. Şiddet var diye gelen talepleri sırf şiddeti bir bakıma söndürmek için kabul etme. Tabii bunlar bizim yapabileceğimiz şeyler değil. Yani bu bir yöntem haline gelmemeli Türkiye'de. Yani bu illegal örgütlerin ellerinde molotof kokteylleriyle ya da demir bilyelerle ya da farklı enstrümanlarla çevreye zarar vermesi, yüzlerce dükkanı yakıp yıkması, araçlara zarar vermesi, polisimize yönelik hareketler. Yani bunları oturup seyredecek durumumuz tabii ki olamazdı. Dünyanın hiçbir yerinde de zaten buna izin verilmez.
Karıştırın dedi bir arşivi. Bak sana ne bulduk Ali Babacan.
Yani bugün diyorsun ki durduramadık diyor. Psikoloji bozulmuştu diyorsun. Ya bir insan böyle bir yalanı ortaya attıktan sonra dönüp şöyle bir ifade kullanır mı? Ben o dönemde ne demişim, bir çıkın bir araştırın bakalım ne çıkıyor. Yeni Şafak gazetesine bu videoyu hazırlayan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yani onlar hazırlamışlar. Önümüze koydular. Biz de kullandık. Allah onlardan razı olsun. Araştırmışlar. Kendi diyor araştırın. Başbakan diyor elinden geleni yaptı. O meydanda molotof kokteyllerle terör estiren bilmem ne falan saydıkça sayıyor. Bugün ne diyor? Bugün de diyor ki işte Murat Sabuncu'ya biz durduramadık diyor. <laughs> Ya bu Ali Babacan hakikaten biz bu adamı ne yapacağız ya? Ya biz yani ekonomi diyorsun, ben diyor geçmişte böyle dedim. Kanal İstanbul diyorsun, ben geçmişte karşı çıkmıştım, Erdoğan hiçbirimizi dinlemedi diyor. Sonra bir video getiriyoruz, diyoruz ki Ali bak sen böyle söylemişsin. Can Ali, Bebe Can Ali, kurtar bizi baba. Tamam da bu ne? Allah Allah, Allah Allah. <laughs> Hepsi ha. Sadece Ali Babacan değil. Abdullah Gül de bu açıklama, şöyle yeni bir açıklama yaptı. Diyor ki Kavala ve arkadaşlarıyla ilgili karar kamu vicdanını çok derinden yaraladı. Beni de çok üzdü. Bu dava yargılama süreci açısından da ileride utanılacak bir yargılama süreci olarak anılacaktır. Cumhurbaşkanı geçmişte ne demiş? Mesaj alınmıştır. Mesaj alınmıştır. Ya.
Bütün vatandaşlarıma burada sesleniyorum ki herkes sağduyulu olmalı, kurallara herkes uymalı ve itirazları, görüşleri varsa bunlar barışçı bir şekilde dile getirilmeli ki bunlar getirildi. Bundan sonra hiç kimsenin kabul etmeyeceği, imajlarımızı zedeleyici davranışlara da hiç müsaade etmemek gerekir. Şunun da yine bilinmesini isterim ki bütün bu gelişmeler, son 3-4 gün içerisindeki bütün bu gösteriler, bunlar yapılırken Türkiye'nin demokrasisi de test edilmiştir. Demokratik olmayan, hukukun üstünlüğüne inanmayan ülkelerde bu tip gösterilerin nasıl neticelendiğini şöyle bir etrafımızdaki Orta Doğu'daki bazı ülkelerde olup bitenlere bakarsanız Oradaki maliyetlerine bunu göreceksinizdir. Bu çerçeve içerisinde demokrasiler dediğimizde, demokrasiler tabii ki seçimlerle, halkın iradesiyle her şey, ülkeyi yönetenler ortaya çıkar. Ama demokrasi demek sadece seçim demek de değildir. Seçimlerin dışında da farklı görüşler, farklı durumlar, eğer itirazlar varsa bunların da çeşitli yollarla dile getirilmesinden daha tabii de bir şey olamaz. Barışçı gösterilerde şüphesiz ki bunun bir parçasıdır. İyi niyetli olarak verilen mesajların hepsi alınmıştır. Yalnız bu noktadan sonra artık dikkatli olmak gerektiğine inanıyorum.
Geçmişte ne diyorsa bir tek şey duran, sözünde duran Abdullah Gül. Mesaj alınmıştır demişti. Bugün de diyor ki kardeş kusura bakmayın diyor. Bu kötü bir karar. Ahmet Davutoğlu da aynı. O da iktidarı suçluyor bugün. Cumhurbaşkanını suçluyor. Hatta bu Ali Babacan şey demişti. Dövizin artışı bu gezi eylemlerinden kaynaklanıyor. Dış güçler falan filan demişti. Bugün ne diyor? Kavala'ya çok büyük haksızlık yapılıyor diyor. Ne diyeyim abi? Ahmet Davutoğlu mesela şu Kabataş yalanına sahip çıkmıştı o dönemde. O başörtülü, o saldırıya uğrayan başörtülü öyle birisi de yoktu. Sonradan Elif Çakır'ın yalanı ortaya çıktı. Benim çok yakın bir öğrencimin eşidir. Olayın olduğu gün kendisiyle konuştum. Cezayir'deydim. Bizzat aradım. Kayınpederi üniversiteden arkadaşımdır. Ortada bir fiili vaka var. Bu bilinsin, bu bilinsin diye söylüyorum. Babası üniversiteden arkadaşımdır. Aynı dönemlerde okuduk. Oğlu benim talebemdir. Eşi de benim gelinim sayılır. Ben bunu birinci ağızdan dinledim. Twitter bu... Ya. Bugün ne diyor? O da bugün daha farklı bir dil kullanıyor. Gezi olayları içinde hepimizin göz bebeği İstanbul'umuza ve diğer şehirlerimize zarar vermeye başlayan bu eylemlerin devam etmesi kimseye fayda getirmez. Sadece bölgemizde ve dünyada gıpta ile bakılan ülkemizin itibarına zarar verir demişti. Kardeş bugün zarar verenlere niye sahip çıkıyorsunuz ya? Niye sahip çıkıyorsunuz?